Mısırlar da hazır.
Burası da hazır olmak üzere neredeyse.
Güzel. Aa, o zaman ben meyve sularını alıp geleyim.
Olur.
Yasemin açmıyor. Meşgule aldı. Ya şimdi de telefonu kapalı. Ben delireceğim. Benim Yasemin'i kurtarmam gerek.
Kimlik bilgilerinizi emniyete bildirdik. Aileniz gelene kadar buradan çıkamazsınız.
Ya benim gitmem lazım. Yasemin'in hayatı tehlikede olabilir.
Beyefendi lütfen yerinize geçer misiniz?
Ya beni bırakın ne olur, beni bırakın. Yasemin Ferit'in elinde olabilir.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Gel. Gel. Bir daha ara. Başkalarını ara. Sakin ol. Gel otur şöyle. Kimin numarasını biliyorsan onu ara.
Babamı arayayım.
Ara.
Yok, açmıyor. Anne okula da gitmemiş. Yani bak eğer haberin varsa bir şeyden.
Yok kızım yok dedim ya. Haberim olsa ben senden önce dikilirim karşılarına. Çocuklar da uzattılar, çok uzattılar artık.
Anne kimin telefonu bu?
Ah, sabahleyin bulmuştum. Birisi unuttu dedim. Ah burada ah. Ah.
Mehmet'in olmasın anne.
Ah. Ah.
Evet Mehmet'in telefonu ama numarayı tanımıyorum. Açsam mı ki?
Aç tabii kızım kocanın telefonu. Hem belki Çınar'la ilgilidir.
Doğru söylüyorsun. Alo?
Alo Çınar ben.
Çınar. Oğlum sen neredesin? Öldük meraktan.
Yasemin nerede? Yasemin'i Ferit'ten korumanız lazım. Hayatı tehlikede olabilir.
Evet. Meyve suları da hazır. Ne izliyoruz?
Orası sürpriz olsun diyor.
Olur, bana uyar.
Bana bir su getirebilir misin? Ben de o sırada bunun ayarlarını halledeyim. Fazla parlak geldi.
Tamam. Evet.
Teşekkür ederim.
Bence artık hazırız ha?
Bence de hazırız.
Hadi bakalım. O zaman başlat filmi makinist. Merak ediyorum gerçekten.
Merak, gerilim, aksiyon seveceksin bence.
Ben bunu biliyorum galiba.
Ay! Ya ne bağırıyorsun, ödüm koptu.
Öldüm mü ben ya?
He, öldün. Cehenneme götürüyoruz seni. Kendi ellerimizle teslim edelim dedik. Sen öyle bir adamsın ki Yaşar. Zebanileri bile kandırıp kaçarsın orada. Sen şeytana bile pabucunu ters giydirirsin. Sen öyle bir adamsın çünkü.
Merhabalar abicim, saygılar. Şuko ölmemişim ya ben.
Boşa sıktılar çünkü. Korkudan bayıldın tabii. Gerçi ölseydin de bir şey fark etmezdi. Eceliyle öldü der. Ki yalandan ağlar geçerdim ben.
Öyle deme be Şuko. Sen bana kıyamazdın ki. Şu güzelliğe kıyabilir misin hiç ya? Ben kendime kıyamam asla yani.
Yaşar, bak sus yoksa atarım aşağı seni, tamam mı?
Tamam Şuko, tamam sağ ol, var ol. Gerçekten bak bana kan verdin, can verdin. Orada böyle hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçerken bak sana yemin ediyorum bir sen bir de kızım geldi aklıma. Dedik ki Yaşar şimdi olmaz ya. Yaşar daha yaşaman lazım ya. Ailenle birlikte mutlu mesut yaşayacağız.
Ya bak bir kelime daha edersen Yaşar, bak cümle demiyorum tamam mı? Kelime daha edersen yemin ederim elimden kurtulamazsın sen. Kimse kurtaramaz elimden seni. Sus artık.
Oh.
Oh çok şükür. Çok şükür.
Benim yüzümden öldü. Arabayı ben kullanıyordum. Her yer çok karanlıktı. Ben hiçbir şey görmedim Rüzgar. Kazaydı. Ambulansı arayalım dedim. Ben böyle olsun istemedim.
Tamam, tamam geçecek. Geçecek tamam.
Paketle şunu.
Halledeceğiz tamam mı? Sorun yok.
Rüzgar yardım et.
Ateş, Ateş ne yapıyorsun? Ateş ne yapıyorsun?
Yardım et.
Rüzgar saçmalama, hayır. Durun, saçmaladınız. Babamı arayalım, anlatalım her şeyi. Ne yapıyorsunuz?
Tut ucundan. Tut ucundan.
Ateş, bu yaptığınız suç şu an. Ne yapıyorsunuz? Suç bu. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Tamam. Sizi korumak istedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Defne lütfen. Tamam.
Ne yapacağız şimdi?
Ya ben sizi bilmiyorum ama babamı arayacağım.
Babanı falan aramana gerek yok. Hepsi numaraymış.
Ama bu...
Sen kimseye çarpmadın Defne. O adam var ya dün gece çarptığın adam. Adam hayatta yani yaşıyor.
Ne?
Burak denen o it sana mezarı kazdırırken adam da sizi çekiyormuş. Görüntüleri alacak, Emel'e gönderecek yani. Herif Emel'in adamıymış.
Emel'in adamı biliyorum ben. Her şeyi Emel denen o şeytan kadın planladı. Ama bu kadarını da beklemiyordum. <laughs> Kurtulduk. Kurtulduk. Ablam da ben de kurtulduk Rüzgar.
Ne ablam? Ablam ne alaka? Sen iyi misin Defne?
Kurtulduk. Kurtulduk.
Yıldırım neredesin?
Gelmek üzereyim.
Acele et. Yıldırım. Dışarıdaki sen misin? Yıldırım orada mısın? Yıldırım ne olur cevap ver bana. Yıldırım.
Seni gördüğüme ne kadar sevindim tahmin bile edemezsin.
Siz iyi misiniz?
İyiyim.
İyi.
İyiyim.
Buradan hemen çıkmamız lazım. Adamlardan biri kaçtı, diğerlerine haber verebilir. Hadi. Araba şu tarafta hemen.
Kaç bakalım kaç. Nereye kadar kaçacaksın acaba?
Alo.
Yola çıktılar.
Tamam, bekliyoruz.
Ne oluyor bana ya?
Bilmem. Yani ilacın amacını bilmiyorum, o yüzden etkisini de bilmiyorum.
Ben içtim.
Aynen öyle. Asıl filme şimdi geçelim. Amacın ne senin ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni öldürmeye falan mı çalışıyorsun?
İki damla yeterli. Sonrasında ilacı verdiğin her kimse ne sorarsan sor bülbül gibi çözülecek.
Hayır. Hayır, seni öldürmeye çalışmadım.
Yani ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Öyle katil ruhu yok sende. Öyle olduğunu düşünseydim içeceklerin yerini değiştirmezdim. Peki söyle. Ne bu ilacın amacı?
Gerçekleri bilmek istedim.
Çınar'a ne yaptığını bilmek istedim. Çınar için.
Tabii ya. Tabii ya. Her şey. Her şey Çınar için değil mi? <laughs> Biraz daha anlatsana ne olacaktı bana? Yani bunu içince doğruları falan mı söyleyecektin?
Evet.
Hı. Peki. Madem bu kadar merak ediyorsun, sor hadi.
Ferit. Ne yaptın Çınar'a?
Öldürdüm.